Burası Tonyalıların memleketi. Yüzyıllardır Karadeniz'in sert rüzgarlarına meydan okuyan, emeğiyle var olan bir diyar. Tonya, köklü tarihiyle, geleneklerine bağlı insanlarıyla ve eşsiz kültürel mirasıyla özel bir yerdir. Bu toprakların en değerli miraslarından biri de dillere destan Tonya tereyağıdır. Yalnızca bir lezzet değil, emeğin, doğallığın ve kalitenin simgesidir. Bugün coğrafi işaret olarak tescillenmiş olan bu eşsiz tereyağı, asırlık geleneğimizin ve üretim kültürümüzün gurur kaynağıdır. Ama Tonya'nın zenginliği sadece bununla sınırlı değil. Tonya filosu bu topraklara özgü sadakatiyle bilinen özel bir köpek türüdür. Dağların ve yaylaların koruyucusu olan bu sevimli dostlarımız, Tonyalıların hayatında önemli bir yere sahiptir. Ve bir başka önemli kültürel mirasımız Tonya mezar taşları. Bu taşlar sadece birer mezar taşı değil, geçmişten günümüze uzanan birer sanat eseri ve kültürel mirastır. Üzerlerinde yer alan figürler bölgenin inanç ve geleneklerinin izlerini taşır, atalarımızın bizlere bıraktığı sessiz ama güçlü bir mirastır. Ve elbette Tonya kültürünün ayrılmaz bir parçası olan horon. Horon sadece bir oyun değil, bir yaşam biçimidir. Diz dize, omuz omuza, yürek yüreğe. Horon birlik olmanın, dayanışmanın ve mücadele ruhunun sahnedeki ifadesidir. Davul zurnanın ve kemençenin ritmine ayak uyduran herkes, geçmişten geleceğe uzanan bu büyük mirası yaşatmaktadır. Bizler horonla büyüdük, horonla güçlendik ve horonla bir aradayız. 1999 yılında kurulan Samsun Tonyalılar Derneği, bu eşsiz kültürü yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için var oldu. Kurucu başkanımız Saffet Ayvaz'la atılan bu adım, bugün binlerce Tonyalı'nın birlik ve beraberlik çatısı oldu. Dernek logomuz da bu bilinci yansıtır. Yörenin önde gelen insanları logoda Tonya'nın adıyla anılan siyah yerine kalem olması gerektiğini söyledi. Ve biz de geleceğe bilgiyle, eğitimle yön vereceğimizin simgesi olarak kalemi seçtik. Bu büyük yapıyı bugüne kadar emekleriyle yöneten başkanlarımız sırasıyla birinci dönem Saffet Ayvaz, ikinci dönem Sami Çakıroğlu, üçüncü dönem Şevket Çelik, dördüncü dönem Nuri Atavar, beşinci dönem Mustafa Açıcı, altıncı dönem Mustafa Bayrak, yedinci dönem Muhammed Bektaş, sekizinci dönem Yunus Vermi, dokuzuncu dönem Ali Tomar, 10. dönem halen devam etmekte olan Ahmet Açıcı. Geçmişimize sahip çıkarken geleceğe umutla bakıyoruz. Kültürümüzü yaşatıyor, dayanışma ruhumuzu her geçen gün daha da güçlendiriyoruz. Dayanışma, kardeşlik ve sevgiyle Tonyalı ruhunu her yerde yaşatmaya devam edeceğiz. Bu gece sadece bir eğlence değil, bir araya gelmenin, kaynaşmanın ve birlik olmanın gecesi. Samsun Tonyalılar Derneği olarak hep birlikte nice güzel günlerde buluşmak dileğiyle.